Arkadaşlar, benim ismim Funda Siyah Kaplan ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, çok mutluyum. Çok mutluyum bugün. Çünkü sabah tartıldım ve 80,5 kilo çıktım. İnanmayan arkadaşlar lütfen benim Instagram kanalıma üye olabilirsiniz. Instagram kanalı açtık. Orada haftada 3 kere yazacağım. Neler yediğimi, ne kadar yani tartılacağım, terazinin resimlerini atacağım ve işte neler yediğimi, neler içtiğimi orada paylaşıyorum. Ama tabii ki de vlog benim için en önemlisi, birinci sırada. Vlog'u tabii ki de daha çok yapacağım. Yani YouTube'la daha çok ilgileneceğim. Ama o da bayağı bir zaman alıyor. Instagram'da lütfen tekrardan söylüyorum, bir kanalım var. Kaplanlarım diye. Oraya üye olmayı unutmayınız. Orada her şeyi paylaşıyorum. Tartıldım ve o gruba atmıştım. Ay arkadaşlar, bakın. Karnım biraz inmiş değil mi? Ama bayağı sıkı bir şey giyindim. O yüzden biraz kilolu durabilirim. Oh my god. Oh my god. Çok mutluyum ya. 80 buçuk. 79 olacağım. Ay gerçekten arkadaşlar spor. Spor, spora devam. Evet, neler yedim ve içtiğimi göstereceğim. Danone markasından, ya tam bu nasıl deniliyor bilmiyorum. Skyr galiba. Hiç yağ oranı yok. Her içecekte ay ay balu, ay balu, ay balu. Her içecekte meyveli olan şeyler olduğu zaman her zaman içerisinde şeker falan katkısı vardır. Asla bunda şeker yok diyen şeylere inanmayın. Her zaman meyve olan şeylerde her zaman şeker vardır. Çünkü çileğin kendisinde de yani şeker oranı var. Ama şeker oranı çok fazla olmaması lazım. Instagram grubuma da attım. Kalori olarak sadece 1200 kalori yemeniz gerekiyor. Karbonhidrat olarak yüzde kaçtı? %50 idi galiba. %50'den fazlası asla olmayacak. Ona göre pirincinizi, makarnanızı ona göre şey yapın. Ve şeker oranı 40 gramdan fazla olmaması lazım. Mesela diyorum, bunun içinde 270 gram var toplamda. Lütfen buraya da çok iyi bakın. Bak 100 gram olarak hesaplamışlar ve 270 gram olarak. Ona bakıyoruz. Bunda bakayım bir.
Evet, karbonhidrat olarak 23.5, yani %23.5 var. Ve şeker oranı bakayım, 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 23 gram. Bakın ben bunu mesela içtim ya. Ben size de dün dedim, ben kahveyi artık şekersiz içiyorum. Ben şimdi kahve şeker içsem zaten 40 grama geleceğim. O yüzden şekerinize, çayınıza o şekilde dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu içebilirsiniz. Karbonhidratı olsun, şeker olsun fark etmiyor. Ama dediğim gibi o 40 gram şekerden fazla asla olmayacak ve %50 karbonhidrattan fazla asla olmayacak. Bak daha akşam yiyeceğimiz yemekler de var, daha öğlen de yiyeceğimiz yemekler de var. O yüzden bunu eğer içmek istiyorsanız lütfen şekerinize falan her şeyinize dikkat edin. Ben bu şeyleri tümden hani yediklerimi toplamak için bir uygulama şey yapıyorum, kullanıyorum. Bunu ben 10 senedir kullanıyorum. Hatta galiba 10 sene önceki tartıldığım günlerin resmi de var. Onu ben bir gün sizle paylaşacağım. Böyle bir gün buraya oturup, her zamanki oturduğum yere oturup size bunu var ya o kadar ayrıntılı bir şekilde anlatacağım ki nasıl yaptığımı ve hangi uygulamalar falan kullandığımı. MyFitnessPal ismi ama ben bunlarla ilgili daha detaylı, daha net bir video yapacağım. Şimdi hemen bir video çekiyorum çünkü bayağı bir işlerim var. Zamanım fazla yok. Her zaman arkadaşlar su tüketmeyi unutmayınız. Bakın kocaman şişem var. Bunun içine doldurdum. Bunu şimdi götüreceğim. Bak yarısı bile gitmiş. Su içiyorum fazla. Spor yapmayı unutmayınız. Haftada 2 kere kesin spor yapıyorsunuz. Az sonra anneme uğrayacağım. Oradan bir arkadaşımın saçını boyayacağım. Anneme dedim ki anne yumurtan var mı? Haşlanmış yumurta yemem gerekiyor dedim. Bir tabağın içine asla ekmek tüketmiyorsunuz. Yumurta, peynir, bol sebze yiyeceğiz. Güzel bir vlog olacak. Acelem var. Hemen eşyalarımı toplayıp anneme gidiyorum. Ondan sonra arkadaşıma gideceğim. Sizleri seviyorum. Şu kabağın büyüğüne bakar mısınız, büyüklüğüne? Acayip büyük. Bu nasıl oluyor böyle? Weet je zeker dat dit goed is?
Ja.
Wow, wat zwaar.
Ja.
Hoeveel kilo is dit?
Weet ik niet.
Arkadaşlar şu anda annemdeyim. Ve 2 tane haşlanmış yumurta yiyorum. Bir tane böyle bir peynir var. Soğan, böyle mini salatalık ve üstüne de hakiki hakiki zeytinyağı serpiştirdim. Bu beni var ya kolay kolay 3-4 saat tok bırakır. Normalde bir tane haşlanmış yumurta yiyorum. 2 tane yiyeceğim çünkü bugün bayağı hareket edeceğim için. Bunu yiyeceğim ve 3-4 saat sonra bir kahve içerim. Ondan sonra ya bayağı bir geç eve varacağım bugün ama biraz akşam yemeğim geç olacak bugün.
Alışveriş yapıp akşam yemeği yapacağız bugün. Çok güzel bir tarif gelecek. Aradan 20 ya da 25 dakika geçmiştir. <laughs> İşte böyle. Beni çok yiyen zanneden insanlara gelsin. Yiyemiyorum. Ben bunu işte bir 15 dakika sonra tekrardan yiyeceğim. Bunu yemem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü halsizlik oluyor. Ya enerjim azalıyor. Ve çok hareketli olduğum için ya bugün spor yapmayacağım ama normalde de spor yaptığım zaman kesin arkadaşlar iyi beslenmeniz gerekiyor. Çünkü hani halsizlik oluyor ya. Bir de mide ameliyattan sonra işte biraz zor oluyor. Yani haşlanmış yumurtayı ben zor tüketiyorum. Mideme biraz ya ağır geldiği için. Ama böyle sakince yemeye çalışacağım. Çünkü hepsini tüketmek istiyorum arkadaşlar. Ay arkadaşlar, hala annemdeyim. <laughs> Annem mücver yaptı ve ortada sarımsaklı yoğurt var. Bir türlü eve gidemedim. Trende bir talihsiz bir olay yaşandı. Az sonra anlatacağım eve varınca. Çok pis ve kötü sinirliyim bugün. Çok pis ve kötü sinirli. Mücver yiyeceğim. Annem zeytinyağda kızartmış. Ya. Akşam yemeğim budur. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Ay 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 ay, hiç halim yok. Hiç halim yok. Az sonra makyaj yapacağım, saçımı yapacağım. İş yerine vardım. Direkt kamerayı açtım. Ay arkadaşlar. Şöyle alışveriş yaptım. Dün var ya. Dün çok sinirliydim. <laughs> Ben tam trene binmiştim. İstasyona birkaç, yani bir dakika, bir dakika vardı. Birisi trenin önünden zıplamış, kendisini öldürmeye çalışmış. Neredeyse eve varıyordum. Ondan sonra bir tane otobüs almam gerekiyordu. Bir de bayağı yorgundum. Arkadaşımın saçını boyadım, anneme gittim. Orada işte öğle yemeği falan yemiştim annemle. Sonra arkadaşıma gitmiştim. Arkadaşımdan geri oraya buraya derken yani bayağı koşturmalı geçmişti. Ve annemin bir arkadaşının bahçesinin koskocaman bir kabak işte vardı. Onu yapmak istemiştim. İlk defa kabak spagetti yapmak istemiştim. Artık bir sonraki videoya kaldı. Sonra işte akşama ne yapayım falan düşünürken bir de kedileri göreceğim diye seviniyordum şöyle böyle. Tren tekrardan Yani geldiği yerden geri gitti. Sonra annem de akşam yemeğe mecbur kaldım. Annem de tam kabaklı mücver yapmış ama sağlıklı bir şekilde, bol yağda falan değil. Zaten belliydi. Biraz daha omlete benziyordu. Tam mücvere benzemiyordu. Öyle. Tekrardan söylüyorum, benim Instagram kanalım var. Diyetle alakalı sadece haftada 3 kere orada şey yapacağım arkadaşlar. Çünkü çok şeyler yapıyorum. TikTok olsun, Instagram olsun, YouTube olsun. Artık Instagram'da bir kanalım da var. Bayağı yoğunum. Çok yoğunum. Arkadaşlarım diyor ki bana ya bir nefes al diyorlar ya. Bir nefes al. Onunla uğraşıyorsun, bununla uğraşıyorsun. Bir dakika bile arkadaşlarımla konuşamıyorum. Dün bir arkadaş aramak istemişti. Dedim ki ben çok erken yatacağım. Saat 9.30'da yattım. Ya bayağı zaman alıyor arkadaşlar. Bak tekrardan işe geldim ve direkt sizleri düşünmek, yani düşünüyorum. Çünkü uzun zaman yine video gelmedi. Bunlar indirimdeymiş. Bunu ben ilk defa deneyeceğim. Bakın tavuk salamı. Böyle baharatlı tavuk salam. Tavuk salamda arkadaşlar çok yağ yok. Yani bunu da böyle aşırı çok tüketmeyin. Yani arada sırada. Ondan sonra mısır patlaması. Bakın. Şöyle. Çok severim bunu. Bu ekstradan kalın. Ve en sevdiğim kahvede bunu ben çok seviyorum. Biliyorsunuz bu aralar matcha içeceği feci şekilde şeyde yani viral. Bu sürekli bitiyor. Çünkü matcha için bu lazım olduğu için bu sürekli bitiyor. Buradaki şeyi de markete gördüm. Direkt alayım dedim. Bunu arkadaşlar hani eğer özel bir makineniz varsa sütü köpüren, bunu da sıcak kahveye kullanabilirsiniz. Çok güzel oluyor. İçine ben hiç şeker atmıyorum. Ben kahvelerime artık şeker atmıyorum arkadaşlar. Evet, dikkat ediyoruz. Burası gitmesi lazım. Ve su. Şimdi şöyle, ben izinli olduğum günlerde çok kalori yemiyorum. Baktım hep 1900 kaloriye denk geliyor. Ama çalıştığım günlerde 1200 oluyor. Hedef zaten her gün 1200 kalori yemek. Ben bu videoyu var ya, ben bu şeyleri ben ayrıntılı şekilde anlatacağım bir videoda. 1200 kalori yemek, sadece her gün 40 gram şeker tüketebilirsiniz. Yani ya 40 gram ya da aşağısı olması gerek, asla yukarıda değil. Ve 100 gram karbonhidrat ve olsa olsa şeyleri, proteinleri, Hollandacası eiwit oluyor. Proteinleri çok tüketmemiz gerekiyor.
Benim aslında haşlanmış yumurta getirmem lazımdı ama ben yumurta almadım. Neden? Çünkü bu hafta fazla video gelemeyecek. Kendime küçük bir tatil yapacağım. Birkaç gün Almanya'ya gideceğim. Orada arkadaşlarla gezeceğim. Birkaç gün. Birkaç gün. Yine böyle bir geçen de Almanya'ya gitmiştim. Küçük bir vlog çekmiştim. Küçük bir vlog çekmeye çalışacağım. Şunun tadına bakalım bir. Hiç yemedim. Şimdi çalıştığım günlerde ben saat 7'de kalktığım için ve bir saat yola düştüğüm için, bayağı hareket ettiğim için acıkıyorum. Normalde, ay ben bir şey unuttum. Arkadaşlar bir de kefir aldım. Kefir aldım. Sabahları artık kahve içmiyorum. Yani her gün artık sabahları kahve içmiyorum. Sabahları daha çok kefir içmeye de başladım. Kahveyi biraz azaltacağım. Kafeini çok tüketmek istemiyorum. Dün felaket baş dönmesi geçirdim. O da neyden kaynaklanıyor? Şu anda birden ekstradan dikkat ettiğim için yediklerimi ve şekeri azalttığım için kan şekerim düştüğü için araştırdım çünkü kan şekerim düştüğü için baş ağrısı çok normalmiş ve bünyen yeni şeylere yani tekrardan alışması gerekiyormuş. Yani şeker yok. Eskisi gibi. Kafein de yok. Tabii ki de vücut bunu her gün her gün alıştığı için bir anda değişik geliyor. Şöyle hemen şundan bir tane yiyeceğim. Bakalım bir beraber tadalım. Öbürkünden hep yerdim ama bunu hiç yememiştim. Şöyle. Bir de kefir yiyeceğim arkadaşlar. Bak üstüne yağ falan sürmüyorum. İsterseniz üstüne peynir de katabilirsiniz. Fark etmez. Şöyle. Hı hı. Bakın. Ve bak hiçbir zaman lütfen hiçbir zaman yeşillikleri unutmayın. Bakın burada salatalıklarımız var. Ben salatanın dışını da yiyorum arkadaşlar ya. Seviyorum dışını. Ama. Vallahi güzel.
Bu salam bir de neye güzel olur biliyor musun? Hiç diyetlik değil ama böyle küçük pistolet var ya, yani pide. Onu bununla koyacaksın. Üstüne marul, bütün sebzeler, acılı bir sos. Bakın. Gördüğünüz gibi hiç ekmek yemiyorum. Hiç. Ekmeksiz hayat olabilir. Haftada bir ya da iki kere yiyin sadece. Lütfen daha fazla yemeyin. Günaydın arkadaşlar. Ben var ya bu hafta kendimi insan olarak hissetmiyorum. Şu ceketimi... Ay arkadaşlar bir tane şeyimi ben kaybettim ya. Burada da yok. Dün hani hatırlıyor musunuz? Buraya bir şey asmıştım. Videoda da çıkmıştı. Allah Allah. Çok yoğunum. Vallahi çok yoğunum. Ne yalan söyleyeyim. Vallahi hiçbir şey yemedim işte buraya gelirken. Her zaman burada yiyorum. Şöyle kefirimden dün yarısını içmiştim. Şimdi bunu tekrardan içiyorum. Oh my god. Evet. Arkadaşlar çok yoğun bir hafta geçiriyorum ben bu hafta. Hatta şöyle söyleyeyim, gözümün altı o kadar ağrıyor ki şöyle bir şey aldım. Bakın arkadaşlar, çok yoğun günler geçirdiğim için ve çok yorgun olduğum için Heyma'da böyle bir şey aldım gözaltı için. Wow. O kadar rahatlatıyor, dinlendiriyor ki ben size anlatamam. Anlatamam. Şöyle 30 tane varmış içinde. Bakalım bir tam nasıl şey yapılıyor. Arkadaşlar bu var ya, bu çok güzel, çok güzel. Gözümün altı çok kötü ağrıyor. Az uyuyorum. Birkaç gün önce de biliyorsunuz arkadaşıma gitmiştim. Onun saçını boyamıştım. Çok uzun sürdü. Sonra işte trenler sürmüyordu. Mecburiyetten geri eve gitmem gerekiyordu. Bir dakika, yanlış takmayalım. Şu büyük olan şey o tarafa bakması lazım. Oy. Oy. Ay arkadaşlar çok güzel bu, çok. O kadar güzel dinlendiriyor ki size anlatamam. Dün sanki böyle ya karalaşmamış ama böyle damar çıkmış gözümün altında arkadaşlar. Şöyle iki tane damar.
Haftaya hastanede randevu yapacağım. Yani ev doktorunda. Yani her şey olabilir, her şey olabilir. Bakalım da ev doktoru ne diyecek? Şunu şöyle yapalım. Ay. Vallahi bu hafta çok yoğunum. Cumartesi Almanya'ya gideceğim. Vallahi küçük bir tatil olacak benim için. Bağırsakları öyle bir çalıştırıyor ki, öyle bir çalıştırıyor ki. Ben yoğunluktan dolayı hiç mukbang çekemedim bu hafta. Şöyle güzel bir de tatilimi geçirmek istiyorum. Bu hafta da böyle olsun arkadaşlar. Lütfen beni affedin. Biraz kendime gelmem lazım. Yoğunum. Şöyle 3 gün dinleneyim. Almanya'ya gideceğim. Dün kiprikler yapıldı. Çok güzel oldu gerçekten. Yarın da tırnaklarımı falan yaptıracağım. Öyle. Ondan sonra cumartesi günü yola. Tam da şey günüme denk geldi. Karnım çok şiş. Of, her tarafım ağrıyor. Cuma günü de spora gideceğim. Ya. Cuma günü de spora gideceğim. Ya bakalım nasıl geçecek. Arkadaşlar ben direkt bu videoyu online koyacağım. Şöyle bir kendime geleyim. Yine de sizler için bir çekim yapmak istedim. Bu hafta böyle bir tatil haftası diyelim <laughs> bana. Ama tekrardan söylüyorum, Instagram kanalıma üye olmayı unutmayınız. Orada her şeyi paylaşıyorum yiyeceği konusunda. Arkadaşlar lütfen bu videoya like, abone ve yorum yazmayı unutmayınız. Ve bir sonraki videoda görüşürüz.